Herkese yeniden merhaba. Bu videoda 9. sınıf yazılı hazırlık çalışması yapacağız. Biliyorsunuz ki kısa bir süre önce Milli Eğitim 1. ve 2. senaryo örnek sorular hazırladı. Senaryoların kazanımlarını hazırladım. Ben de 1. ve 2. senaryodaki konu kazanımlarına bakarak iki kazanımı birleştirip bir yazılıya hazırlık çalışması hazırlamış oldum. Şimdi 9. sınıf yazılı hazırlık çalışmamıza başlayalım. Birincisi, aşağıda ökaryot bir hücrede gerçekleşen olaylarla ilgili grafikler verilmiş. Buna göre faaliyeti gerçekleştiren hücresel yapının ismini yazınız. Birinci faaliyet ne yapıyor? Glikoz kullanıyor ve karbondioksit açığa çıkartıyor. O zaman bu bir ökaryot hücreden bahsediyorsak oksijenli solunumdur ve bunu gerçekleştirecek olan organel de mitokondridir. B'ye geliyorum. B'de ise amino asit kullanılarak protein yapılmış. O zaman bu bir protein sentezidir ve bunu gerçekleştirecek olan organel de ribozom olacaktır. Çevresel şartların optimum olduğu bir ortamda %10'luk nişasta çözeltisi içerisine %20'lik iyot çözeltisi içeren bağırsak parçası daldırılmış. Nişasta çözeltisi %10, iyot çözeltisi ise yüzde, nasıl yazdım onu öyle? %20'ymiş. Buna göre düzenekte gerçekleşecek değişimleri yazınız. Bir de kaptaki nişasta çözeltisine amilaz damlatılmış. Yani şuradan da içine amilaz konmuş. Şimdi amilaz nişasta ile tepkimeye girer ve glikozu oluşturur. Yani nişastayı parçalar. İyot da nişasta ile mavi mor bir renk oluşturur. Şimdi öncelikle burada ne olacak? Şimdi iyot zardan geçiş yapabilen bir maddedir. Dolayısıyla iyot ne yapacaktır? Nişastanın bulunduğu kaba doğru geçmeye başlayacak. Ama oysa ki kapta bulunan nişasta bağırsak parçasının içine geçemeyecek. Çünkü nişasta zardan geçemeyen bir molekül. Yani iyotun bir kısmı nişasta çözeltisine doğru difüzyona uğrayacak. Şimdi bu böyle difüzyona uğrayınca ne olacak? Buradaki nişasta çözeltisinin içindeki madde yoğunluğu artmaya başlayacak. Çünkü nişastaların yarısı kaba geçmeye başlayacak. Bu durum kaptaki madde miktarını yükseltecek. Madde miktarı yükselince bu kez madde yoğunluklarını eşitleyebilmek için bir miktar su da nişasta çözeltisine doğru geçmeye başlayacak. Bu durumda ne oldu? Kaptaki madde miktarı arttı. Artmasına bağlı olarak kaba su geçişi oldu.
Ve kap mavi renk oldu. Kap niye mavi oluyor? Çünkü kapta şimdi artık hem iyot var hem nişasta var. Şimdi biz ne yaptık? Kaba amilaz damlattık. Şimdi kaba damlattığımız amilaz ise yavaş yavaş nişastayı parçalamaya başlayacak. Nişastalar parçalanınca glikozlar oluşacak ve renk dağılmaya başlayacak. Yani amilaz zamanla nişastayı parçalamaya başlar ve mavi renk azalır, glikozlar oluşur. Glikozlar oluşunca ne oldu? Bu kez artık nişastanın bulunduğu yerde nişasta miktarı azalıp glikozlar oluşmaya başladı ve glikozlar zardan geçebilen bir madde. Oysa ki bağırsağın içinde hiç glikoz yok. O zaman ne oldu? Oluşan glikozların bir kısmı da bağırsağa doğru hareket etmeye başladı. Şimdi bu kez ne oldu? Bağırsak içinde tekrardan madde miktarı yükselmeye başladı. Yükselen madde miktarına bağlı olarak kaptan da bu kez su da çekilmeye başlandı. Bağırsaktaki madde miktarı artmaya başlayınca bağırsağa doğru su geçişi oldu. Artık finalde ne oldu? Hem bağırsağın içerisinde hem de kap içerisinde eşit miktarda hem glikoz hem de iyot çözeltisi bulundu. Böylelikle her ikisinde de glikoz ve iyot bulunabilen iki tane çözelti oluşmuş oldu. Ve en sonunda da tabii ki mavi bir renk falan kalmadı. Çünkü amilaz tüm nişastaları parçaladı. Filogenetik sınıflandırma yapılırken John Ray tarafından oluşturulan tür kavramı kullanılmıştır. Carl Linné, John Ray'in tür kavramını benimsemiş ancak adlandırmasını kullanmamıştır. Bunun yerine kendi oluşturduğu ikili adlandırma yani binomiyal adlandırmayı kullanmıştır. Buna göre Carl Linné'nin John Ray'in isimlendirmesini kullanmayarak ikili adlandırmayı oluşturmasının amacı ve avantajı nedir? İşte bu durumun sebebi şu. Evet, John Ray tür kavramını çok iyi bir şekilde tanımlıyor. Diyor ki aynı atadan gelen bireylerin oluşturduğu verimli döllere biz tür diyoruz diyor. Yani aynı atadan gelen bireylerin çiftleşip oluşturduğu canlıya direkt tür diyemem. Oluşan türlerin de büyüdükten sonra yine çiftleşip kendileri gibi yavru da oluşturma şartı var. Buna verimli döl diyoruz. Carl Linné bu tanımı çok beğeniyor ve bunu yapmış olduğu filogenetik sınıflandırmada kullanıyor. Ama John Ray bir türü tanımlarken çok karmaşık isimler kullanıyor. Yani örneğin beni tanımlayacak. İşte diyor ki kahverengi gözlü, beyaz tenli falan, beyaz tenli, böyle böyle uzun uzun cümleler düşünün. Yani bir canlıyı tanımlayan kelime sayısı o kadar fazla ki ve üstelik bu özellikler öyle çok da ayırt edici bir özellik de değil. Yani dünyada aynı özelliklere sahip başkası da olabilir. Örneğin ben kahverengi gözlüyüm, beyaz tenliyim. Hadi saçımı boyattım kızıla, bir de kızıl saçlı oluvereyim. Şimdi bu özelliğe sahip kahverengi gözlü, beyaz tenli, kızıl saçlı. Yani bu ülkede milyonlarca böyle insan vardır zaten. Sadece Türkiye'de milyonlarca insan bulursunuz. Kahverengi göz, kızıl saç, beyaz ten. Bu var. Dolayısıyla bu yeterli gelmiyor. Karmaşıklık oluşuyor, evrensellik olmuyor. Bu nedenle de bu adlandırmayı beğenmiyor ve binomiyal adlandırmayı oluşturuyor. O yüzden oluşturmasının, yani kullanmamasının amacı John Ray'ın yapmış olduğu isimlendirmenin karışık olması ve evrensel olmaması. Bunu kullanmıyor. Bunun yerine kendi adlandırmasını kullanıyor. Çünkü binomiyal adlandırma evrenseldir ve iki kelimeyle ifade edilir. Basittir. Oysa ki John Ray'in ki iki kelime değildi. Böyle 10 kelimelik bile olabilirdi. Yani işte Selin'i tanımlarken ne yapıyordu? Kahverengi gözlü, beyaz tenli, işte kısa boylu, kızıl saçlı insan. İyi de bir sürü var bu özellikte. İşte bu şekilde netlik olmadığı için Carl Linné bunu fark ediyor ve bunu kullanmıyor. Binomiyal adlandırma oluşturarak bunu kullanmaya başlıyor. Geldim dördüncü soruya. Filogenetik sınıflandırmada türden aleme doğru gidilirken görülen değişimlerden 4 tanesini yazınız. Şimdi türden aleme doğru düşünelim. Alem dediğinde ne var? Mesela hayvanlar alemi. Tür dediğinde de tek bir insan olsun. Şimdi türden aleme doğru giderken bir kere tür kısmında sadece insanlar varken aleme doğru çıkarken bütün hayvanları düşünmek zorundayım. O zaman ne oluyor? Canlı sayısı artıyor.
Çünkü bir sürü canlı var artık. Bunun dışında giderek canlılar birbirinden farklı farklı olmaya başlıyor. Yani canlılar arasındaki benzerlik azalıyor. Bunun dışında farklı farklı canlılar olduğuna göre canlı çeşitliliği artıyor. Bunun dışında burada bahsetmiş olduğum benzerlik genetik bir benzerlik olmalı. Onu da unutmayacağız. Kastettiğimiz benzerlik genetik. Bunun dışında homolog organlar. Homolog organ neydi? Kökenleri aynı ama görevleri farklı olabilen. Aynı da olabilir, farklı da olabilir. Canlılar arasındaki farklılıklar arttığı için ne oluyor? Homolog organ sayısı azalıyor. Çünkü artık farklı farklı birçok organ oluşmuş oluyor. Geldim 5. soruya. Yukarıda özellikleri verilen canlı alemi nedir? Tek hücreli, çok hücreli, koloni. Şunu görüyorsanız zaten ne olduğunu çıkartıyor olmanız gerekiyor. Ototrof, heterotrof beslenen türler içeriyor. Kamçı, sil, yalancı ayak. Sili görüyorsan da gene çıkartmalısın. Ya da yalancı ayağı görüyorsan da çıkartmalısın. Burada bahsedilen çok karmaşık bir grup. Amip, protista, öglena, cıvık mantar ve alglerin oluşturduğu karma grup olan protista aleminin özellikleri verilmiş. Burada koloni olması bunu bize net olarak söyletir. Çünkü koloniler sadece protista aleminde bulunurlar. 6'dayım. Mantarlar aleminde yer alan canlının bazı özelliklerinin hayvanlara, bazı özelliklerinin bitkilere benzediği görülmektedir. Buna göre bir mantarın hayvanlara benzeyen özelliklerini yazınız. Bir kere mantarlar aynı hayvanlar gibi kitin içerirler. Çünkü kitin hayvansal bir polisakkarittir ve mantarlarda da kitin bulunur. Bunun dışında mantarlar aynı hayvanlar gibi glikojen depolarlar. Mantarlar aynı hayvanlar gibi fotosentez yapmaz ve heterotrof beslenirler. İşte bunlar bir mantarın hayvanlara benzeyen en önemli özellikleridir. Gelelim 7'ye. Yukarıda bir bakteri şematize edilmiştir. Oklarla gösterilen hücresel yapıları yazınız. Şimdi bir kere şuradaki gösterilen nedir? Kamçıdır. Çünkü kamçı bakteriden çıkan uzun uzantıya verilen isim. Bir de bunun kısası var. Şurada gösterilen. Bu ise pili ya da pilustur. Eğer buraya sil yazarsanız yanlış olur. Çünkü sil ökaryotlarda bulunur. Prokaryotlardaki kısa uzantıları sil tanımını kullanamayız. Bunun dışında şurada içeriği göstermiş, şurada gösterilen sitoplazmasıdır.
Ve bu sitoplazmasının içindeki ortadaki mor yapı ise onun genetik maddesidir. Yani DNA molekülüdür. Hemen şurada açık sarıyla gösteren iç taraftaki kısım şurası ise hücre zarıdır. Bunun dışta kalan kısmı şurası ise hücre duvarıdır. Gelelim 8. soruya. Hayvanlar aleminde sınıflandırılan aşağıdaki canlıların sınıflarını yazınız. Semender. Semenderler bir omurgalıdır ve omurgalılardan amfibiler sınıfında incelenirler. Mürekkep balığı. Balık diyoruz ama aslında o bir balık değil, bir omurgasızdır ve yumuşakçaların içerisinde biz bunu inceleriz. Penguen. Penguenler bir omurgalı olup kuş sınıfında yer alırlar. Arılar bir omurgasız olup böcekler kısmında sınıfında yer alırlar. Köpek balığı. Köpek balıkları bir omurgalı olup balıktır. Hatta kıkırdaklı balıktır. Kanguru. Kangurular ise bir omurgalı olup memelidir. Hatta daha ayrıntılı yazacak olursak bir keseli memelidir. Yani yavrularını kesenin içinde taşırlar. Deniz anaları bir omurgasızdır ve sölenterler sınıfında yer alırlar. Deniz kestaneleri bir omurgasızdır ve derisi dikenliler kısmında yaşarlar. Yani o kısımda incelenirler. Timsahlar bir omurgalıdır ve sürüngendir. Sürüngenler de sınıflandırılırlar. Ve planarya bir omurgasız olup solucandır. Ayrıntılı yazacak olursak bir yassı solucandır. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldim. Böylelikle 9. sınıfın 2. döneminin 2. yazılısı için hazırlamış olduğum yazılı hazırlık çalışmasını da tamamlamış olduk. Umarım buradaki soruları yapabilmişsinizdir ve umarım sınavınız da güzel geçer. Bir sonraki herhangi bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.